Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oya yapacağız arkadaşlar. Oyamız iki sıradan oluşuyor. Oyanın birinci sırasında yeşil ipi kullandım. İkinci sırada renkli iplikleri kullanarak bu çiçekleri yaptım arkadaşlar. Şimdi sizlerle de sarı ve kırmızı ipleri kullanarak iki tane motif daha yapacağız. Oyamızın yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Tülbentimizin dört kenarına iki zincir çekip bu şekilde tığlamamızı yapalım. Daha sonra ipimi tığ battıya sabitledim ve bir tane zincir çektim. Örümcek yaptım. İki tane üste aldım. bir, iki, üçüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Araya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Aynı tığ battının içine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Geriye döndüm. Buradaki kirpiğin içine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Geriye döndüm. Zincir arasına battım, kapattım. iki tane zincir çektim. Bir üste aldım, aynı yere battım. iki, iki ördüm. Bir üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. iki tane üste aldım, aynı yere battım. iki, iki, iki ördüm. iki tane üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç tane üste aldım. Aynı yere battım. iki, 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 iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Burada son yaptığım direğin arasına battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Aynı yuvaya battım, kapattım. Bir zincir çektim. Örümcek yaptım.
Burada bir, iki, üçüncü tığ battının içine battım, kapattım, bir zincir çektim. Örümcek yaptım. İki tane üste aldım. bir, iki, üçüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Araya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Aynı tığ battının içine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Geriye döndüm. Burada tepedeki kirpiğin içine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Geriye döndüm. Burada zincir arasına batıp kapattım. Çiçeğimiz için yuva hazırladım. Şimdi buraya büyük yaprak yapacağız. iki zincir çektim, bir üste aldım, aynı yere battım, iki, iki ördüm. Bir üste aldım, aynı yere battım, önce bir, sonra iki, iki ördüm. iki tane üste aldım, aynı yere battım, iki, iki, iki ördüm. iki tane üste aldım, aynı yere battım, önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç tane üste aldım, aynı yere battım, iki, iki, iki ve iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son yaptığım direğin arasına battım, kapattım. Buraya da sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Aynı yuvaya battım, kapattım. Bir zincir çektim. Hemen örümcek yaptım. Burada sayıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battının içine batıp kapattım. Bir zincir çekip ben ipimi kesiyorum. Sizler hemen örümcek yapıp gösterdiğim şekilde birinci sırayı yapıp tamamlayın arkadaşlar. Hemen fazla ipimi de yakacağım. Sonradan sökülüyor çünkü. Hemen yakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, fazla ipimi yaktım. Hemen şöyle elimle düzeltiyorum. Birinci sıra bu şekilde olacak. Yapraklar bu şekilde yan bakacak arkadaşlar. Şimdi hemen çiçeğimiz için diğer ipimi alıyorum.
Bir zincir çekip ipimi tığa sabitledim. Burada altı zincir çekip çiçeğimiz için yuva hazırlamıştık. Oraya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geriye döndüm. Hemen buradaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar geri döndüm. Buradaki boşluğa battım. Kapattım. Kirpik yaptım. Bir üste aldım. altı zincirlik yuvamıza battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya battım, kapattım. Bir üste aldım, aynı yuvaya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya battım, kapattım. Bir üste aldım, yuvaya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya battım, kapattım. Bir üste aldım, yuvaya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya battım, kapattım. Bir üste aldım, yuvaya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. Bir tane daha yapalım. Bir üste aldım, yuvaya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya battım, kapattım. Bu şekilde yedinci kirpiği yaptım arkadaşlar. Şimdi burada yaprağın tepesindeki kirpiğin içine battım, kapattım, ipimi oraya bağladım. Bir zincir çekip hemen ipimi kesiyorum ve bu şekilde birinci modelimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi hemen bir tane de sarı ipimle yapacağım. Bir tane zincir çekip ipimizi tığa sabitleyelim ve burada altı zincirlik yuvanın içine batıp kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geriye döndüm. Buradaki sık iğnenin tepesine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim, geriye döndüm.
Araya battım, kapattım, bir. Bir üste aldım, yuvaya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya battım, kapattım, iki. Bir üste aldım, yuvaya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya battım, kapattım. Üçüncü kirpiği yaptım. Bir üste aldım, yuvaya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya battım, kapattım. Dördüncü kirpiği yaptım. Bir üste aldım, yuvaya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya battım, kapattım. Beşinci kirpiği yaptım. Bir üste aldım, yuvaya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya battım, kapattım. Altıncı kirpiği yaptım. Bir üste aldım, yuvaya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya battım, kapattım. yedi ve sonuncu kirpiği yaptım arkadaşlar. Daha sonra buradaki yaprağın tepesine batıp kapattım. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi ben buradaki fazla iplerimi yakacağım. Daha sonra modelimize bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fazla iplerimi yaktım. Şimdi şöyle hemen elimle düzeltiyorum. Oyamız bu şekilde oldu. Bunları şimdi sizlerle beraber yaptık. Bu iki tanesini daha önce sizlere göstermek için yapıp hazırlamıştım arkadaşlar. Oyamız ütüsüzdür arkadaşlar. Ütülenince daha güzel olacaktır. Çok kibar bir oya oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve yapmayı düşünürsünüz arkadaşlar. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.